Aksam sana doldurur musun kalbini benimle? Yoksa sen de taşıyamaz da döker misin beni yerlere? Yağmur olsam yağsam sana ıslatır mısın kendini benimle? Yoksa sen de dayanamaz da kaçar mısın en kuytu yerlere? Sabretmeyi başarmak kavuşmaktan daha öte. Yaprak yaprak dökülsem kime ne? Suskunluğu başarmak konuşmaktan daha öte. Deli gibi bağırsam kime ne? Ömür denen üç günde Aklın ermez belki de, kızmaktan ziyade şükretmeli haline. Zehirlenen kalbine bir gül yeter belki de, bulmaktan ziyade yola çıkmak daha öte. Hesapsız değil bu çile, bir sebebi var bilmesen de anlamayı başarmalısın. Kızmaktan ziyade hesapsız değil bu çile, bir sebebi var bilmesen de anlamayı başarmalısın. Kızmaktan ziyade. Sabretmeyi başarmak kavuşmaktan daha öte. Yaprak yaprak dökülsen kime ne? Suskunluğu başarmak konuşmaktan daha öte. Deli gibi bağırsan kime ne? Ömür denen üç günde aklın ermez belki de, kızmaktan ziyade şükretmeli haline. Zehirlenen kalbine bir gül yeter belki de, bulmaktan ziyade yola çıkmak daha öte. Hesapsız değil bu çile, bir sebebi var bilmesen de anlamayı başarmalısın.
Kızmaktan ziyade hesapsız değil bu çile. Bir sebebi var bilmesen de anlamayı başarmalısın. Kızmaktan ziyade hesapsız değil bu çile. Bir sebebi var bilmesen de anlamayı başarmalısın. Kızmaktan ziyade hesapsız değil bu çile. Bir sebebi var bilmesen de anlamayı başarmalısın.
Kızmaktan ziyade demiş. Efendim yine her perşembe gecesi olduğu gibi sizlerle beraberiz. Ben programlara çıkmadan öyle çok konuşacağım metinler falan hazırlamıyorum. O yüzden ilk şarkıda açıkçası hay Allah ne diyeceğim acaba falan diye düşünüyorum. Ve tabiri caizse kendi şarkılarımı bile bazen şaşırabiliyorum. Şaşırmadık, öyle bir şey yok. Gayet güzel. Artık çok içselleştirmişiz çok şükür ama şarkı sırasında aklıma gelen birkaç cümleden dem vurarak programa başlayalım. Perşembe geceleri TRT Müzik ekranlarında aslında Damla Damla isimli programımızda sizlerin isteklerinize yer veriyoruz. Bizlere facebook.com/damladamlatrt, twitter.com/damladamlatrt adreslerinden hafta içi ve bugün de dahil olmak üzere isteklerinizi iletiyorsunuz. Biz de repertuarımızı ona göre belirliyoruz. Mümkün olduğu kadar istek sahiplerinin isimlerini, soyadlarını, memleketlerini, nerede yaşadıklarını veya şarkıları kime gönderdiklerini dile getirmeye çalışıyoruz. Aslında bir telefon numaramız var ama bugün canlı bağlantıda ekip olarak öyle bir karar verdik. Canlı bağlantıda yapmayalım dedik. Çünkü birazdan söyleyeceğim enerjideki türkülere, yani neden böyle türküler seçiyoruz, neden böyle bugün böyle bir yayın çizgisi izleyeceğiz, onları da izah edeceğim. Normalde sizin isteklerinizle oluşan, repertuarını sizin isteklerinizle derlediğimiz, toparladığımız bir programa imza atıyoruz Perşembe geceleri ama bugün dediğim gibi istisnai. Ne yazık ki son zamanlarda bu istisnai günler, üzücü günler çoğalabiliyor ama inşallah kısa zamanda, en yakın zamanda yine böyle birlik ve beraberlik şuuru içinde olduğumuz zamanlarla hayatımıza devam edeceğiz.